Merhaba arkadaşlar, biz Muğla'ya geldik. Şimdi havuza gidiyoruz. Otel şöyle çok büyük. Kolay gelsin abla. Video çekiyorum şimdi.
Oo. Hah, beni çek bakalım.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi yürüyoruz. Elimde... Anne gözlüğümü aldın mı? Tamam. Elimde ya, e, havuz yastığım beyler. Bu arada arkadaşlar otelde waffle yeri var. Sonra dondurmacı var. Böyle otel çok büyük. E, ne bileyim kaydıraklar var. Sonra e, dokuz yüzden fazla, binden fazla oda var. Otelden çıkılmıyor. E, içecek yerleri var. Kola mola falan. Bu arada yürümeli çok uzun. Hala yürüyoruz. Yani koridor çok lan. Koridor çok uzun beyler. Bitmiyor. Koridor bitmiyor. Lan. Arkadaşlar şimdi durduruyorum. Bayağı uzun bayağı uzun yürüyoruz. Asansörde devam edeceğim. Hepinizi seviyorum. Birazdan aynı yine birleşeceğiz. Bay bay. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Geldik asansöre. Bu arada annem arkamda. Lan lan lan. Ha tamam. Tamam arkadaşlar. Anne dışarı tamam. Arkadaşlar dışarısı şöyle. Burası lobi. Anne hangi havuzda yüzeceğiz anne? Arkadaşlar şimdi iniyoruz. Şöyle iniyor zaten kendine. Şöyle. Şu an asansördeyiz. Bu arkadaşlar şu an Muğla'dayız ya. Herkes turist. Herkes yabancı. İngilizcem benim yani var da çok da yok. Daha demin yanımdan geçen abla bile yabancı. Hani gel buradan geçelim. Arkadaşlar burada şöyle bir geçit var. Suların içinden geçiyorum baby. Ah. Bye bye. Hello. Daha demin bir çocuk bana el salladı. Ama yabancı hello dedim, duymuşsunuzdur. Tamam. Hi. Mer. Anne gözükmüyor ki, şimdi göstereceğim bir dakika. Ah anne yatak çok ağır. Yani elim ağrıdı. Ah elim ağrıdı. Arkadaşlar burada bizi kaplumbağalar... Anne taşır mısın? Teşekkürler. Arkadaşlar şimdi diğer yere geçtim. Burada kaplumbağalar falan var. Şimdi arkadaşlar evet havuza geldik. Havuz şöyle. Şur şurası havuz zaten. Şurada şöyle havlu alma yeri var. Market var. Okey. Anam düşüyordum. Dur şöyle. Anam ya.
Şimdi şöyle güneş gelmesin diye yapıyorum. Evet, havuz burası. Şöyle şura. Görmüşsünüz, görmüşsünüzdür. Abi ya, ya- yabancılarla konuşmak çok güzel ya. Mesela dün asansörde yabancıyla konuştum. Evet, böyle havuz. Ana hangi havuzda yüzeceğiz? Evet arkadaşlar, burada yüzeceğiz. Şöyle. Bu havuzda yüzeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben kapatıyorum. Hepinize e, iyi ara tatiller. Bay bay. Bu partın ikincisi gelecek arkadaşlar. Daha bir hafta daha buradayız. Samsun'a dönmedik. Hadi bay bay.